Peki siz söyleyin. İsminizi alabilir miyiz?
Büşra, Büşra Ateş.
Büşra Ateş. Siz söyleyin.
Bizim kebapçının reklam broşürünü eklemişler. Yabancı bir yazı çıktığı için oylar yine geçersiz sayılıyor.
Evet, burada arkadaşlar doğru kullanılmış olsa dahi, doğru mühür basılmış olsa dahi ne yaptı? Böyle bir yabancı cisim konduğundan dolayı bu oylar hesaba katılmıyor arkadaşlar. Hesaba katılmadığı için de maalesef o anlamda bir anlamı yok oyların. Hesaba katılmayan oy pusulaları var ya arkadaşlar, geçersiz oy pusulalarının arasına karıştırılamaz. Neden biliyor musunuz? Aa dur, o hesaba katılmıyordu ya, dur biz bunu geçersiz olarak düşünelim deyip oraya kattın ya. Tamam, sen harika bir şey yaptığını zannediyorsun ama pat diye bir itiraz durumunda tekrar sayım yapılıyor ya. Sayım yapılırken o hesaba katılmayan oylar birden hesaba katılır hale geliyor. Anladınız mı? Dolayısıyla da hesaba katılmayan oylar kesinlikle geçersiz oy pusulalarının arasına karıştırılamaz arkadaşlar. Çünkü üzerindeki oy doğru kullanılmış olabilir. Bu durumda geçersiz oy pusulalarına itiraz edilmesi halinde tekrar sayım durumunda ne oluyor arkadaşlar? Bu durumda fark edilmeden sayıma dahil edilmesine sebep olur. O da sonucu etkiler arkadaşlar. Ondan dolayı hesaba katılan oy pusulaları geçersiz oy pusulalarının arasında karıştırılmıyor. Hesaba katılan oy pusulaları sayımına geçiliyor. Artık bunlar hesaba katılan oylar. Kaç geçerli var, kaç geçersiz var? Önce hangi pusulalar sayılıyor? Cumhurbaşkanlığı. Sonra milletvekilliği. Dolayısıyla da arkadaşlar sandık kurulu başkanı oy pusulalarının ön yüzünü göstererek mührün basıldığı adayın veya siyasi partinin ismini yüksek sesle okur. Burada pusulaları açıp oldu bittiği getiremez. Şu parti hop koydum, bu parti hop koydum. Hayır. Önünü arkasını göstereceksin. Mühür eksik mi? İşte herhangi bir şekilde doğru yere basılmış mı, basılmamış mı? Bir işaret var mı? Bunları sakin, acele etmeden, oldu bittiye getirmeden yapacaklar. Aksi, evet. Önünü ve arkasını, önünü ve arkasını herkes görecek şekilde arkadaşlar. Daha sonra arkasını çevirip sandık kurulu mührünün olup olup olmadığını gösteriyor arkadaşlar. Bakın, çünkü biz sabah ne yaptık? Ortak karar aldık sandık kurulu olarak. Bunu da tutanak defterine işledik. Mührü hep aynı yere basmıştık değil mi? Sonra ne yaptık arkadaşlar? Akşam biz bunun dışarıdan gelen bir pusula mı değil mi olduğunu anlamak için mühürlerini kontrol edebiliyoruz. Sayımda da bize ne yapıyor? Kolaylık sağlıyor sevgili arkadaşlar. Biz kesinlikle bu mührü istiyoruz. Ve arkadaşlar oylar sayım döküm cetveline işlenir arkadaşlar. Oylar her iki görevli tarafından sayım döküm cetveline işleniyor. Geçerli olduğunda tereddüt edilen itiraza uğrayan oy pusulaları daha sonra değerlendirmek üzere ayrılır. İtiraza uğrayanlar bakın ayrılır.
ve kurulca değerlendirilmek üzere karara bağlanır arkadaşlar. Okunan oy pusulaları masa üzerine düzenli bir şekilde konulur arkadaşlar. Ama bu arada çıkan pusulaların içerisinde eğer sabah bizim koyduğumuz filigranlı resmi oy pusulalarının dışında renkli bir pusula varsa, yani sabah koyduklarımızdan farklıysa o geçersiz. Sabah sandık kurulu mührünü basmıştık arkadaşlar. Sandık kurulu mührü yok. Oy pusulasının bütünlüğü yırtılmış durumda. Oy pusulasının bütünlüğü yırtılmış durumda olduğu için ne yaptı? Geçersiz. Ve arkadaşlar üzerinde özel işaretler var, imza var, protesto etmiş, bir şeyler yazmış üzerine. O şekildeki olan oy pusulaları geçersizdir arkadaşlar. Evet, şimdi isminizi alabilir miyim?
Murat.
Sizin de mi Murat? Murat Bey, şurada hiç mühür vurulmamış. Bu nedir o zaman bu pusula?
Geçersiz.
Geçersiz. Sizin adınızı alayım.
Nursel ben.
Nursel.
Evet.
Şurada ne olmuş?
Aynı anda iki partiye birden basmış. O yüzden o da geçersiz.
Tamam. Şimdi güncel olan pusulalardan hemen bir şey söylemek istiyorum. Normalde şurada bir çerçeve var. CHP İYİ Parti olarak pusulada hatırlayın o şekilde. Şimdi yanında diğer partiler var. Ne yapmış? İttifaka değil de İYİ Parti'ye basmış ama başka bir partiye daha basmış. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bu durumda ne olmuş? Geçersiz. Peki.
İttifak içinde iki kere basmış olsa yine geçersiz oluyor değil mi?
Hayır, geçerli. İttifak içinde basarsa ittifaka yazılıyor. O geçerli. Onda bir sıkıntı yok. Sizin adınızı alayım beyefendi.
Bülent.
Bülent Bey. Şurada ne olmuş Bülent Bey?
İki partinin arasına vuruldu mührü vurduğu için geçersiz.
Aslında şunun gibi olmuş yani. İki tane vuracağına onu oraya yaz.
Evet. Evet.
Eskiden o kadar taşmasa da şuraya kadar böyle biraz gelince küçük böyle ölçerlermiş.
Evet. O zaman sayılıyor.
Hani evet adaletli olalım şeklinde. Mühür taşmış arkadaşlar. Bu da geçersiz. Şimdi şuraya dikkat edin. Şuraya dikkat edin. Ali Başkanım burada ne olmuş? Şurada ne olmuş?
Oy pusulaları mührün diğer partinin adayın alanına girmeden mührün taştığı oy pusulaları geçerli.
Doğru yere bastığı için geçerli olmuş değil mi?
Geçerli. Evet, evet.
Peki. O zaman sen söyle sevgili Yiğit. Şurada ne olmuş kardeşim benim?
Hocam orada İYİ Parti'ye basmak isteyen seçmen İYİ Parti'nin dışında bir yere basmadığı için istediği kadar evet mührünü vurabilir.
Coşkulu bir seçmen olduğu için
Masayı kıracak seviyede.
has gerçek İYİ Partili ne yapmış? Fazla fazla basmış değil mi? Şuraya dikkat edin sevgili arkadaşlar. Bakın oy pusulası zarf açılırken veya oy pusulası okunurken kazara yırtılırsa, kazara herkesin gözünün önünde ne arıyoruz? Samimiyet arıyoruz.
Eğer kazara yırtıldıysa geçerli arkadaşlar. Katlama esnasında yaşlı teyze, yaşlı amca dışa katlamamış da içe katlamış. O durumda mührü üflemeyi unutmuş. Evet mührü TV olarak çıkmış. Zaten görülüyor İYİ Parti'nin üzerinde evet yazarken karşı bir partide de TV yazıyor. Bu şekilde olduğunda geçerli arkadaşlar. Yani burada samimiyete bakılıyor. Art niyetli bir durum yok. Ama biz mümkün mertebe hiç böyle bir arada kalmışlık yaşamayalım istiyoruz. Net olarak evet'i İYİ Parti'ye basalım ki bir tereddüt, bir itiraz yaşanmasın arkadaşlar. Kafamızı da karıştırmasın. Ve geldik ittifak alanına. İttifak alanında sevgili Yücel Başkanım söyleyeceğiniz bize bir şeyler vardır illaki değerli duayen.
Yok, devam edelim. Ben daha sonra girerim devreye.
Peki. O zaman arkadaşlar şuranın olmadığını düşünün. Sadece şurası var. Çerçevem şuradan itibaren. İYİ Parti, CHP. İYİ Parti ve CHP'nin olduğu yer ittifak alanı içine giriyor. İttifak alanı içerisinde herhangi bir yere bastığım zaman bu oy geçerlidir ama tercihimiz nedir? Milletvekili sayısını etkiliyor. Direkt İYİ Parti'nin üzerine basmaktır sevgili arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar çerçeve buradan çizildiği için ittifak alanı içinde düşünün arkadaşlar çerçeve. Çerçeve şuradan itibaren olup şu oyun şurada olduğunu düşünün. Bu oy da arkadaşlar mühür iki tane ittifak partisinin üzerine basılmış oluyor. Ortak alanına basılmış oluyor. Yani CHP burada olduğunu düşünün, İYİ Parti'nin burada. İkisinin ortasına basılınca evet geçerli, geçerli ama milletvekili olarak ittifak milletvekiline yazılıyor arkadaşlar. İttifak hanesine yazılıyor. Tabii bizim birinci önceliğimiz nedir? Mutlaka net bir şekilde İYİ Parti'ye yazılsın diye. Çünkü oy verme, sonuç tutanaklarında arkadaşlar o zaman ne yapıyor? İYİ Parti'nin hanesine sayısını arttıracak şekilde fazladan bir oy yazılmış oluyor. Fazladan demeyelim de basılmış oy İYİ Parti'ye gitmiş oluyor ve İYİ Parti'ye yazılmış oluyor arkadaşlar. Bu anlamda ittifaktan daha çok İYİ Parti'nin üzerine mühürlerimizi basıyoruz sevgili arkadaşlar. Sayım döküm cetveli sonuçları karşılaştırılması arkadaşlar. Her bir 20 sayıda oy pusulaları sayım döküm cetvelinde işleyen üyelerin sonuçları mutlaka karşılaştırılmalı arkadaşlar. Her bir...
Karışıklık çok ondan çıkıyor hocam.
Efendim?
Karışıklık çok ondan çıkıyor.
Karışıklık ondan çıkıyor en çok.
Evet.
Onun için o hataya mal vermemek için arkadaşlar 20 tane de bir mutlaka karşılaştırma yapmamız lazım. Sonuçlar aynıysa sonuçların sandık sonuç tutanağına işlenmesine geçilir arkadaşlar. Sonuçlar aynıysa.
Sayım sonuçları farklıysa sayım tekrarlanır ve bu husus sandık sonuç tutanağının üst orta bölümüne işlenir arkadaşlar. Her yaşanan durumda mutlaka tutanak defterine işlenir. Her sayım için, her itirazdan sonra her sayım için tekrar sıfır tertemiz bir sandık sonuç tutanağı açılmalı arkadaşlar. Aksi takdirde sayım döküm cetveli açılmak zorunda. Aksi takdirde yazılmış bir şeyin üzerinde düzeltme yapamazsınız. Paraf atayım, düzelteyim, karalayayım, maralayayım şeklinde yapamazsınız. Tekrar sayım döküm cetveli tertemiz kullanılmalı sevgili arkadaşlar. Unutmuyoruz. Ve arkadaşlar sayım döküm cetveline toplanan oy yazılır. Kurul üyeleri imzalar. Arkadaşlar kurul 4 kişiyle oluştuysa 4 kişiden 4 kişinin imzası olur. Eğer 7 kişiden oluştuysa 7 kişi, 5 kişiden oluştuysa 5 kişi arkadaşlar. Kurul sayınız kaçsa. Bu çok önemli. İmza atmayı unutmuyoruz ama arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle boş olan yere de imza atmıyoruz arkadaşlar. Kontrol ettik, her şey tamam. Ondan sonra imzamızı atıyoruz. Ve şu gördüğünüz her bir sütun sevgili arkadaşlar, her birisi bir partiyi temsil ediyor arkadaşlarım. 400 sayısına kadar burada sayılarımız var. Burada şöyle bir durum var. O net eğer eminsek alta aşağıya rakamla ve yazıyla yazıyoruz. Çünkü niye? 0 ya da 8 0 olabilir, 9 6 olabilir. Yani rakamı farklı farklı yazanlar olabilir. Ben bazen burada katılımcıların numaralarını WhatsApp'tan göndereyim diyorum. Gerçekten numarayı okumakta çok zorlanıyorum. Çünkü 9'u 0 gibi yazıyor, kimisi 6'yı 9 gibi yazıyor. Onun için hem rakamla hem yazıyla yazıyoruz. Altta üyeler imzalıyor. Burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Sabah sandık kurulu üyemiz gelmedi. Müşahitimiz yok. Kendi adamlarından ekibi kurdular. Buraya geldiler. Birden 50'ye kadar ve tekrar bu partiye 51 diye yazacakları, 51 diye işaretleyecekleri yerde ne yapıyorlar biliyor musunuz? Kafadan 61'e atlıyorlar. Kafadan 71'e atlıyorlar. 71'e atlayınca aşağıya fazlalık sayıyı yazıyorlar. Yani 51'den itibaren yazacaklarını 61'den itibaren yazdıklarında burada 10 tane artı üye eklenmiş oluyor arkadaşlar. Bu da seçim sonucunu direkt etkiliyor arkadaşlarım. Bunu engelleyebilmek için buraların kontrolü çok iyi yapılması gerekiyor. Eğer bundan da eminsek arkadaşlar buraya hem rakamla hem sayıyla yazıyoruz ve herkes ne yapıyor? İmza atıyor sevgili arkadaşlar. Unutmayın, sandık sonuç tutanaklarımız arkadaşlar her biri ikişer tane olmak kaydıyla Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği arkadaşlar.
Yani hem Cumhurbaşkanlığı var, hem milletvekilliği, seçim sandık sonuç tutanaklarımız var ve her bir sonuç arkadaşlar sandık kurulu tutanak defterine mutlaka ama mutlaka rakamla yazılır sevgili arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Her yaptığımız şeyi oraya yazıyoruz ki sonrasında mutlaka bir itiraz olduğu zaman karşı çıkalım. Arkadaşlarım, sandık sonuç tutanağındaki oyların toplamı, bakın oyların toplamı. Oyların toplamı sevgili arkadaşlar 9